Koçpak Halı Yıkama halıları nasıl yıkıyor? Evet, sizlerden gelen sorulardan bir tanesi bu. Bu soruyu çok alıyoruz. Efendim, video ile bunu anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi tam otomatik makinemiz ile ön sırada bulunan dairesel fırça ile halılarınızı kirlerden, lekelerden bol şampuan ve köpük ile arındırıyoruz. Bu fırçaların hemen arkasında şimdi göstereceğim. Çitileme fırçası dediğimiz uzun tip fırçalar var. Bu da her firmada bulunmayan bir özellik. Bizim firmamızda Yalova'da bu mevcut. Evet, bunun arkasında da efendim yıkama işleminin bitişinde de tazikli temiz su ile halılarınızı bol su ile duruluyoruz. Efendim, bunun dışında da birçok işlemimiz var. Bizi tercih eden bütün müşterilerimize çok teşekkür ederiz. İyi günler.